Selamlar. Günaydın veya iyi akşamlar. Gene <laughs> kırk saniyedir boş yapıyorum ve konuya giremedim. Bugün takılık yapmaya çalışacağız ve ben takılık yapabilirsem paylaşacağım. Yapamazsam paylaşacağım. Çünkü yapamadığımı da izlemenizi istiyorum. Ay, ilk videolarım böyle şey. Bay bay. Neyin tatlı işte bu? Ha? Ha? Ne? Ay. Önce size neler aldığımı göstereyim. Çünkü amaç farzat videoyu uzatmak. Çok kısa oldu. iki dakikalık. Oha. Etek. Etek bu elbise değil. Mikro. Pantolon. Şunu ben taktım yeni. Şöyle. Bu beyaz bu arada. Rengarenk uzun çoraplar. Şeyin mikronun altına giymek için bir de şu var. Eh, dur. Üh. Sünger Bob. Çok güzel. Çok güzeller. Şunun tipine bakın. Şunun tipine bakın. Şunun tipine bak. Şunun tipine bak. Bu kadar da aldığım şeyler. Buraları böyle kısa kısa yapacağım için uzun olmayacak. Vay uzun olsun. <laughs> Boş yapıyorum ben. Boşum ben. Boş değilim ben. Çok doluyum ya. İçim çok dolu. Masamı toparlıyorum. Bunu çekmeyeceğim çünkü on saniye sürecek toplamam. Video devam etsin. Ben boş yapmayı seviyorum çünkü. Belki koyalım. Ko- ıı, koyarım buraları. Şu videoyu çekebilmek için galerimden şunu çıkartayım bir saniye. Bir daha isyan edeceğim. Ya bütün isyanım bozuldu. Şu videoyu çekebilmek için tam yedi yüz otuz iki civarında, tam civarında diyorum, tam diyor. Ee, fotoğraf sildim veya video sildim, karışık her ne şeyse. Galerimi boşalttım. O yüzden video izleyin, tamam mı? Bak yarım saattir buna uğraşıyorum. Şimdi ben çok zekiyim. O yüzden zekiliğimi kavuşturmak <laughs> ne diyorum ben? Geliyorum. Evet, e, şimdi ben bunu bu şekilde yaptım. Birkaç takı da koydum hatta. Şimdi şunları çıkartalım bir. Böyle gözüküyor. Şuraları çok mükemmel olmadı tabii.
Evet, şöyle oldu. Burası bu şekilde. Yüzüklerimi şuraya koydum. Bu giriyor araya ama o bilmiyorum, Allah'a emanet. Çok kötü gözüküyor kendisi. Keşke onu pembe yapmasaydım.
Oppan Gangnam Style.
En son kamera neredeydi bilmiyorum ama şarjım bitti bayağıdır da. Ee, şey yani öyle. Şimdi ben bitti. Yaptım. Şöyle bir şey. Şurada bütün takılarım var. Buraya kolye de koydum. Şuraya ayrı böyle kutucuk gibi bir şey yaptım. Yüzüklerimi koydum. Buraya küpelerimi koydum. Şu şöyle olabiliyor. Şöyle daha güzel duruyor bu arada. Ama bana ne? Böyle duracak bu. Evet. Bu şekilde. Evet, tam kapanmıyor. Ama bana ne ya? Tam kapanmasın. Bu zaten. Ee, şimdi ben mesela yarın bunları takacağım. Bunun içi bayağı boşalacak. Hatta şunları alsak mı? Bir dakika. Hemen geliyorum. Bunları hep takacağım. O yüzden e, bunları yatağımın önündeki, bir dakika göstereceğim. Şu mükemmel ötesi yaptığım takılığa koyacağım. Bu şekilde duracak bunlar. Çünkü çok tatlı, anladın mı? Bu boş kalsın istemiyor da bunu yatağımdan kaldırmak istemiyorum. Şunun şurası kötü mü olmuş yoksa yansımadan. Çok tatlı değil mi? Normalde ayıcıktı da ben tavşan yapmak istedim. Bunu yerine koyuyorum. Geliyorum. Bay bay. Abone ol.